Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde bir yatak fabrikasında yangın çıktı. Alevlere itfaiye ekipleri tarafından müdahale ediliyor. Ankara Gölbaşı'nda bir yatak fabrikasında henüz bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edilirken alevleri söndürme çalışmaları devam ediyor.
Yangının çıkış nedeni bizim yanımızda bir trafo var. Bu trafodan yüksek gerilim hatları geçiyor. Fabrikanın ortasından, iki fabrika, ikisi de benim, ikisinin ortasından geçiyor. Bu gerilim hatlarını defalarca, yüz binlerce kere söyledik. Bunu buradan kaldırın. Fabrikanın ortasından eğer bizim fabrikamıza düşmeseydi bu ilerideki Yağlıpınar ve Karagedi'ye ait tarlaların içine düşecekti. O daha büyük bir yıkım olacaktı. Bizim de şu anda yirmi trilyona yakın hasarımız var. Çok korkunç bir hasarımız var. Sağ olsun TürkSat uydunun itfaiyesi hemen geldi. O yakın bize. Burası TürkSat yolu. Daha sonra Gölbaşı, Ankara falan bu dereceye geldi. Bir şeyler kurtarabildik şu tarafta. Diğer tarafın tamamı yandı. Yaralananımız yok çok şükür. on beş yirmi kişi çalışıyor. yirmi kişide de hasar yok yani. Bir şey yok Allah'a şükür. Hemen o dumanı görünce, alevi görünce zaten sünger yatak çabuk tutuşan bir şey. Alevi görünce zaten biz onlara dedik hemen çıkın dışarı, hemen çıkın dışarı ve çıktık. Çok büyük bir yangın. Çok büyük.